Merhaba arkadaşlar. Ben Arel. Ee, bugün bildiğiniz gibi biz kediler, kedileri besliyoruz. Kedilere yardım ediyoruz. Sokakta kapımızın önünde beslediğimiz kediler yavruladı. Ve bir tane yavru kedi bulduk. Bu yavru kedinin durumunun kötüye gittiğini fark ettik. Ve annem onu yakaladı. Biz de onun e, veteriner çağırdık. Onun ne, neye gerek, neye ihtiyacı var, neye ihtiyacı yok öğrenmek için. Şimdi de e, bir müddet bizim evimizde durması için evimize aldık. Ve size göstermek istedik. Kendisi daha çok küçük. Çok tatlı bir bebek.
Ay, kıyamam ona hiç.
Çok tatlı.
Evet arkadaşlar, çok küçük bir yavru. Tek bir annesi yok. İlginç olan oydu değil mi?
Evet, üç tane kız bir e, kız kedi besliyor. İki, iki tanesi daha yani daha yavru yeni aşanlar, bir yaşında falanlar. Diğeri onlar o bunu emzirenin annesi, yani anneannesi gibi bir şey oluyor.
Evet, bu kimsesiz bir kedi. Hangi anne kediyi görse sokuluyor ve anne kediler ona hayır demiyordu. Fakat dün geceden beri hiçbir kedi yanına almıyor bunu. Ortada kaldı. Bugün çok güçten düştüğünü fark edince ben veterinere götürdük.
Yakalım.
Daha doğrusu veterinerimiz buraya geldi sağ olsun.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz kendisine. Gözleri için birkaç tane damla yazdı. Besleyin dedi.
Yaptık. Ve arkadaşlar ben bil, bil, bazılarınız biliyordur, bazılarınız bilmiyordur. Ben büyüyünce veteriner olmak istiyorum. Büyük bir klinik açmak istiyorum. Ve annem de sağ olsun bana böyle bu tarz kediler kurtardığımızda ilaçlarını, şeylerini bana yapmama izin veriyor. Yavaş yavaş yapıyorum. Bunun göz damlasını ben döktüm. <laughs> Ve çok mutlu oldum. Çok eğlenceliydi.
Değil mi? Evet, göz damlasını Arel de anlattı. Yardım etmek güzel bir duygu. Arel ileride bunu profesyonel olarak yapacak inşallah.
İnşallah.
Temennimiz bu yönde. Veteriner hekim olmak istiyor kendisi. Bu şekilde.
Bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Hepiniz bizim gibi böyle evinize sokmanıza gerek yok ama bir kap su, bir kap mama koyarak, onları tekme atmayarak, kötü davranmayarak bizi ve onları çok mutlu etmiş olursunuz. En azından e, yani karınları doyar, su içerler.
Bir kap mama, bir kap su, evet. Yani onlar da can taşıyorlar. Çok masumlar. Bizim ilgimize ihtiyaçları var.
Biz olmazsak onlar yaşayamaz. Biz onların aslında bölgesini işgal ediyoruz.
Aynen öyle. Arel çok doğru bir konuya değindi arkadaşlar. Yani sonuçta biz bu kadar çok evler,
Onlar bizim bölgemizde değil, biz onların bölgesine girdik arkadaşlar.
evet, hayatlarını çok kısıtladık. Yani çöpleri kapaklı yaptık. Her tarafı betonlaştırdık.
Dık.
İnanılmaz derecede
Evet, bir de arkadaşlar size söyleyeceğim. Anneniz babanız hızlı gidiyorsa lütfen dikkat edin. Gözümüzün önünde bir sürü kedi eziliyor. Onların bakımıyla şeyle uğraşmak bizim yani işimiz gibi bir şey ama yine de siz üzülüyoruz yani.
üzülüyoruz.
Vicdan azabı çekiyoruz.
Ama böyle kurtarmak da güzel bir duygu.
Çok eğlenceli bir duygu arkadaşlar yani. Böyle nasıl gözüküyor bilmem ama yani sandığınız gibi değil yani. Değişik bir, yani eğlenceli bir hissi var.
Tabii karşılık beklemeksizin yardım etmek duygusuyla tanışıyor Arel.
Yardım etmek
Ve çok seviyor artık bilinçli. Yani Korel ve Kuzey bunu tam anlayamıyor belki ama hiçbir beklentin olmadan bir canlıya yardım etmek güzel bir duygu.
çok güzel bir duygu arkadaşlar. Siz de illa ki hayatınızda bir kediye bir kap su, bir, bir kap mama koyduktan sonra içinizdeki o e, mutluluğu hissedin ve bunu sık sık yapmaya başlayın. Hatta biz şu anda e, sokak hayvanlarına bağış topladık. Bayağı dört beş paket herkes yardım etti. E, para topladık.
Hmm, evet. Bugün arkadaşlar Arel, Korel ve Kuzey arkadaşlarıyla parkta oyuncak ve kitap satışı yaptı. Komşularımız da sağ olsunlar desteklediler sokak kedileri için olduğunu duyunca. Güzel bir para da topladık.
Evet. Arkadaşlar size de söyleyeceğim. Sizin gibi böyle sizin de eski oyuncaklarınız varsa bunları satıp yar, hayvanlara mama alın. Ne sizden bir para gider. Sadece eski oynamadığınız oyuncaklar hem bir çocuğun eline geçer, o mutlu olur. Hem de sizin o sokaktaki canlı mutlu olur. Bu kedi olsun, köpek olsun, kuş olsun fark etmez. Bir cana yardım ederseniz çok güzel olur. Yani bu dünya sadece insanlar değil hayvanlar da yaşıyor arkadaşlar.
Evet. Hayat paylaştıkça güzel. İnsan, hayvan fark etmez. Zor durumda olan her canlıya yardım etmek bence güzel bir duygu. Öyle, bu da bizim miniğimiz.
Miniğimiz adını istiyorsanız arkadaşlar yorumları açık bırakırsınız.
Evet.
Bırakırsak eğer e, editlemeye bağlı bırakırsak adını siz koy- koyabilirsiniz.
Aynen. Siz karar. Önerileri açığız bu küçük miniye isim önerilerini açığız.
Evet. En çok beğendiğimizi koyarız artık.
Evet, iyileştikten sonra da onu kısır, kısırlaştırıp kapı, kapı önündeki tayfaya katarız ya da belki sahiplenmek isteyen çıkarsa.
Videosunu çekeriz. Güzel.
Ve ha, aynen.
Sahiplendirebiliriz. İzmir'de oturanlarınız varsa. Arkadaşlarıma sahiplendirebilirim.
Olabilir inşallah. Bakalım.
İnşallah bir seven çıkabilir. Artık arkadaşlar bu arada kedi sahiplenemeyiz. Yani biz biz kotayı doldurup bizim seviyemiz doldu üç kediyle.
Bizim, biz kotayı doldurduk. Üç kedi bir köpek ile biz artık doluyuz.
Doluyuz. Eskiden horozlarımız vardı. Horozlarımızın nereye gittiğini soruyorsanız maalesef biri şikayet etti.
Hı hı.
İsimsiz biri bize ismini söylemedi. Ve biz de onları mecburen yolladık. Zaten bizim başımızı derde sokuyorlardı.
Evet ama güzel bir yere gittiler. Arel'in kuzen, ku-, kuzenlerinin çiftliğine gittiler.
Çok güzel bir yere gittiler. Bizim, benim kuzenlerimin çiftliğine gittiler.
Çok güzel bir ortam. Her şerde bir hayır vardır diyoruz.
Evet.
İyi bakalım, bu videonun kapanışını da hayat sevince güzel diyerek kapatalım.
Güzel diye diyoruz. Evet arkadaşlar, siz de hayvanınızı, hayvanlara çok iyi davranın. Onları sevin. Bu tarz eğlenceli hayvan videolarının gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.